Zihnimizdeki kurallar deyince benim aklıma birden böyle kocaman büyük bir çerçeve geliyor. Hani bu çerçeve kendimize dair de olabilir, bir ötekine dair de olabilir. Ee, kendimizle alakalı beklentiler, talepler, e, belki istekler, yine ötekine dair beklenti, talep ve istekler geliyor aklıma. Bu koca bir çerçeve ve biz bu çerçeveyi bütün yaşamımız boyunca bir referans noktası olarak kullanıyoruz çoğunlukla. Şunu demek istiyorum. Yani bir iş ortamında ne bekliyorsam, iş arkadaşlarımdan ne bekliyorsam, onları nasıl hayal ediyorsam, nasıl olmalarını istiyorsam, bir iş etiğini, iş koşullarını nasıl bekliyorsam, bu benim için yani o zamana dair, o bölgeye dair bir çerçeve, bir kurallar sistemidir. Benzer şey arkadaşlık için de geçerli, sosyal ilişkiler için de geçerli, romantik ilişkiler için de geçerli. Ve benim kendime dair, en önemlisi aslında bu bence, kendime dair beklentilerim, isteklerim, e bazen şöyle oluyor. Ee, yani biz belli başlı kalıplarla yaşamaya çalışıyoruz ya da kendimizi belli başlı şekilde algılama e, eğiliminde oluyoruz. Örnek veriyorum. E, ben duygusal bir insanım ve bu kötü bir şey. Şimdi bu benim öğrendiğim bir bilgi. E, kendime dair de bir referans noktam. Böyle bir çerçevem var kendime dair. E, yani bunu avantaja da çevirebilirim, dezavantaja da çevirebilirim.
Hı hı.
Benzer şey ilişkiler için de geçerli. Bir ilişki şöyle olmalıdır. Ama gerçek dünyada bu kadar keskin kurallar yok. Zaman zaman esnetebiliyor olmamız lazım. Zaman zaman yeni koşullara, yeni kurallar, yeni e, tepkiler uydurabiliyor olmamız lazım, yaratabiliyor olmamız lazım. E, ama insan kendini geliştirdikçe bu kuralları da esnetip e, güncelleyebiliyor.